Evet, üç yüz bin lira değerindeki onuncu soru geliyor. bin dokuz yüz dörtte doğmuş hangi ressam hayatının son yıllarında boş sayfalara imzasını atıp satarak para kazanmıştır? A. Vincent van Gogh. B. Pablo Picasso. C. Salvador Dali. D. Claude Monet.
Şimdi birazcık düşünmem lazım bunu. Ee, şimdi e, hayatının son yıllarında boş sayfalara imzasını atıp para kazanacak kadar fakirse e, zamanda değeri bilinmemiş demek oluyor. E, Dali ile Picasso'nun ben e, zaman olarak daha yeni olduğunu hatırlıyorum. Sanki böyle hani altmışlar falan gibi geliyor bana Dali, Picasso. E, bir de çizimlerinden yola çıkıyorum. Mesela işte Pablo Picasso'nun kübizm akımı falan, hani ona özel akımı. E, kübizm mesela klasik bin dokuz yüz dörtler dönemini resim tarihi olarak düşündüğüm zaman daha böyle klasik romantikten çıkılmış, hani e, daha fazla işte hani e, sanat e, akımları daha gelişmiş ama henüz böyle kübizm, modernizm gibi e, ya da Salvador Dali'nin hani sürrealizmi gibi bir şey olduğunu o dönem düşünmüyorum. Ya bin dokuz yüz dörtteki insanlar çünkü hani Salvador, Salvador Dali'nin eserlerini getirseniz çok sürreal kalabilir o döneme. E, hani e, dünyanın bakış açısından düşünüyorum. E, Pablo Picasso da aynı şekilde hani kübizm de e, daha soyut bir sanat olabilir e, Vincent van Gogh ve e, Claude Monet'e göre. E, o yüzden bu iki şıkka uzağım. E, bir de sanki e, ya sevdiğim bir şarkı var o Pablo Picasso diye. E, onun e, ş-, klibinde böyle Pablo Picasso'nun görüntüleri falan var, video görüntüleri. E, bu da bana Pablo Picasso'nun daha kırk altmışlı yıllar arasında e, var olduğu bilgisini veriyor. E, öyle hatırlıyorum. E, bence Dali de o yıllara ait, bin dokuz yüz dörtte olduğunu düşünmüyorum. Vincent van Gogh e, para kazanma gibi bir amacı yoktu bence Vincent van Gogh'un. Çünkü e, hani şöyle, e, şimdi hayat hikayesini çoğumuz biliyoruzdur Vincent van Gogh'un, işte e, hani bir köyde e, yaşıyor falan, İtalya'da bir köyde, e, sonra deli falan zannediliyor, işte kulağını kesiyor bazı bunalımlarda falan.
Niye?
E, ve imzası mesela, ha, a, şu an bu da şey, mesela imzasının para etmesi lazım bir yandan. E, Vincent van Gogh o zaman ünlü değil. Yani resimlerini bile çok ucuza satmıştır muhtemelen. İmzası para eder mi?
Abisinin yardımıyla ayakta kalıyor neredeyse. Tabiri caizse abisi yardım etmese hayatta bile kalamayacak durumda.
Evet. Evet, evet. Hani Vincent van Gogh'un böyle bir e, para kazanma çalışmasına girip bir şey yaptığını düşünmüyorum. Ee, bin dokuz yüz dörtte doğmuş diyor ya. Aa, bu her şeyi değiştirir şu an. <laughs> Tam o zaman Pablo Picasso'ya falan daha yakınım şu an.
bin dokuz yüz dörtte doğmuş. E, Vincent van Gogh daha eski, bin dokuz yüz dörtte doğmadı bence. Daha eski, evet, evet. bin sekiz yüzler falan olması lazım. Tamam, bunu eledik. E, Claude Monet'in tablolarını hatırlıyorum. E, ya sanırım o da ekspresyonizm gibi bir e, akım vardı, o öyle bir şeydi falan. Ama daha eski bir akım ekspresyonizm. Sanki bin sekiz yüzler falan, bin yedi yüz bin sekiz yüzler akımı olabilir, böyle romantizmden sonra falan olabilir. Dali ile Picasso'ya yakınım. Ee, yarı yarıya Joker hakkımdan sonra çekilebilme hakkım var mıydı?
Tabii.
Ya ben zaten eve götürmeyeceğim bu Joker'i. Yarı yarıya Joker hakkımı kullanayım bir kere. Umarım Vincent Van Gogh <laughs> elenmez diyerek kullanayım.
Kullanalım mı?
Kullanalım.
Yarışmacımız yarı yarıya jokerini kullanmak istedi. Evet. Yanlış olan iki seçenek devre dışı kalıyor. Salvador Dali, Claude Monet.
Ee, şimdi düşünüyorum. Ee, bu sanatçının e, yeni tarihli, kısmen yeni tarihli e, doğmuş olması lazım. E, ön, geçmişteki yüzyılda ünlü olmuş olması lazım. E, hayatı boyunca imzası para edecek kadar ünlenmiş olması lazım. E, ama e, ölürken de imzasını satarak para kazanmaya kalkışacak kadar hani bir yerde bir hani kesintisi olması lazım. Hayatı boyunca da şöhret içinde olmaması lazım. E, Claude Monet ile Salvador Dali e, düşünüyorum. Salvador Dali bence bin dokuz yüz dörtte doğmaya daha yakın. Bence Claude Monet'den daha şey, Claude Monet de ya o kadar tarihini kestiremiyorum ki. E, şu an tabloları gözümün önünde, o şapkalı kadının olduğu falan. Tamam ya, bin sekiz yüzler, o zaman öyle giyinen insan mı vardı bin dokuz yüz dörtte? Claude Monet'in mesela tabloları yanlış hatırlamıyorsam e, böyle daha e, kırda, böyle Fransa'da falan e, geçen böyle e, büyük tuvalet giyen, şa-, büyük şapkalar takan e, kadınlar falan var içlerinde. E, bilmiyorum ya, bir deli, deli cesareti geldi şu an, bir Salvador Dali demek istiyorum, cevap vermek istiyorum bir yandan. E,
Resimler geliyor mu gözünün önüne, Monet'in resimleri?
geliyor, evet. Monet'in resimleri daha bin yedi yüz bin sekiz yüzleri e, anımsatıyor bana tabloları.
Dali'ninkiler geliyor mu?
Dali'ninkiler de geliyor. O şey saatli, evet.
Geliyor olması lazım zaten, yani sen resim çiziyorsun. İlgin de var.
Evet, resimle ilgileniyorum. Hani birazcık da biliyorum. E, o e, işte Dali'nin ünlü o ağaca asılı saat olan, uzun bacaklı fil olan falan tablosu geliyor.
Ya ben bunun Dali olduğunu düşünüyorum. Şimdi cevap vermezsem de çok üzülürüm Da- Dali çıkarsa. Ee, Claude Monet olduğunu düşünmüyorum. Ee, ama Dali mesela hayatının son yıllarında da imzasını satıp para kazanacak kadar e, ekonomik zarara uğramış mıdır diye düşünüyorum. Şimdi bin dokuz yüz dörtte doğduğuna göre e, yaklaşık böyle savaş zamanları kırklı yaşlarında falan Dali. E, savaş zamanı sanata olan ilgi azalmış olabilir. O yüzden hani böyle çok e, şey e, hayatını direkt sanatla devam ettirememiş, idame ettirememiş olabilir ekonomik olarak. E, bir de Dali hani ünlü bir e, ressamdı diye hatırlıyorum. Kendi döneminde hani değeri bilinen bir ressamdı diye hatırlıyorum. E, çoğu ressamın böyle sonradan değeri anlaşılır falan ya. Ben Dali diyeyim ya. C şıkkı Salvador Dali son karar.
Peki. Bakalım Dali mi? Evet. Mizaç itibarıyla da zaten bunu yapabilecek bir adam.
Evet, doğru. Doğru, evet. Birazcık o e, deliliği var birazcık Dali'nin.
Evet. Evet. Geldik şu sözünü ettiğimiz beş yüz bin liraya.
Aa, beş yüz bine mi geldik?
<laughs>
<laughs> Keşke söz vermeseydim.
Yok yok tamam. Yani söylemek zorunda değilsin. Güzel. Jokerlerimizin tamamını kullandık. Doğru yerlerde kullandık diye düşünüyorum.
Evet. Ya bence de şimdi mesela direkt Dali cevabına gider miydim? Gitmeyebilirdim. Pablo Picasso benim aklımı karıştırıyordu çünkü onun da e, güncel tarihli eserleri olduğunu biliyorum. Hani geçmişteki yüzyıl açısından düşünüyorum. E, o yüzden o e, benim çok işime yaradı yarı yarıya joker hakkı. Ya son iki soruyu hani normalde kafamda demiştim ya birleştirdim. Yarı yarıyayla e, işte çift cevabı kullanır bir soruyu bilirim diye. Onu iki soruda kullanıp iki soru bilmek çok iyi oldu benim için.
A T V'yi YouTube'da takip edin, hiçbir şey kaçırmayın.